Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah.
De birazdan burada olacak. Helallik alınacak, dua yapılacak. Sonra da
Biz Arif hocamızın tertemiz geldiğine ve tertemiz ruhunu teslim ettiğine buradaki herkes, 7'den 70'e herkes, tüm Çorumlular şahittir. Muvahhid olduğuna, mümin olduğuna, siyaseti bir dava şuuruyla yaptığına, siyaset yapmayıp cihat ettiğine gerçekten mücahit bir anlayışla, cihat anlayışıyla siyaset yaptığına biz Çorumlular olarak, sevenler olarak şahidiz. Gerçekten ilmiyle, irfanıyla, tevazusuyla, duruşuyla gönüllere nakşederek, gönüllerde çok güzel izler bırakarak, partili partisiz, Alevi, Sünni, Çerkez, Kürt, kim olursa olsun bu şehirde herkes, ben şehrin emin olarak, belediye başkanı olarak da diyorum ki biz şehir olarak, tüm şehir olarak iyi bilirdik. İyi bilirdik ve inşallah cennette Cemalullah'ı seyreder. Biz de ona komşu olabilirsek ne güzel. Örnek almamız gereken bir insan gerçekten. Şu an siyasette tertemiz gelip tertemiz giden ender insanlardan bir tanesi.
Arif Ersoy hocamızın nasıl örnek, nasıl müstesna bir insan olduğuna sizler Çorumlular olarak ve bütün Türkiye'de kendisini bilen, tanıyan herkes olarak şahitlik ediyoruz. Huyuyla, ahlakıyla, tevazusuyla, fedakarlığıyla, haram helal bilinciyle, dürüstlüğüyle gerçekten de örnek, gerçekten de müstesna bir insandı. Hepimizin bildiği gibi çok örnek bir ilim adamı. Gerçekten de kendi alanında çok önemli çalışmalara imza atmış bir ilim adamı. Bununla birlikte tabii ki hayatı boyunca milli görüş davasına çok önemli katkılar sağlamış, çok büyük hizmetleri olmuş bir siyasetçi, bir dava adamı. Adil düzenin teorisyenlerinden ve bununla birlikte sizlerin de yakinen bildiğiniz gibi Çorum'da yıllar boyunca Çorumlulara aynen biraz evvel başkanımızın ifade ettiği gibi hiçbir ayrım gözetmeksizin canla başla hizmet eden, en hayırlı hizmetleri gerçekleştiren bir belediye başkanı.
Rahmet-i Rahman'a tevcih eylediğimiz, çok sevdiğimiz, insanların sevdiği, Allah'ın sevdiği, Resulullah'ın sevdiği dünyalık haklarınızı helal ediyor musunuz efendim? Ve yine helal ediyor musunuz? Ve yine helal ediyor musunuz? Allah şahitliğinizi kabul eylesin.
Allah'tan rahmet diliyoruz. Hocamızı tekbirlerle tekrardan uğurluyoruz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe. Allahu Ekber ve lillahil hamd.